İzmir'in Çiğli ilçesinde sabah saatlerinde yaşanan korkunç olayda Özge Polat işe gitmek için evinden çıkarken eski eşi Serkan Y tarafından tabancayla vuruldu. Olay Güzeltepe mahallesinde saat sıfır altı otuz sıralarında meydana geldi. Serkan Y, Özge Polat'a ard arda ateş açarak karnından ve ensesinden yaraladıktan sonra kayıplara karıştı. Silahlı saldırı sonrası çevredekilerin yüz on iki acil çağrı merkezine yaptığı ihbarla olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İzmir Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nde çalışan iki çocuk annesi Özge Polat, ambulansla Bakırçay Üniversitesi Çiğli Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Polat'ın sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Olayın ardından saldırgan Serkan Y'nin yakalanması için polis ekipleri geniş çaplı bir çalışma başlattı. Çiğli'deki bu kanlı olay bölge halkında büyük bir infial yarattı.